Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Süreniz başlamış durumdadır Sayın Şahali.
Ne yapayım şimdi ben Erhan Bey'e asgari ücret konuşayım ve cevap bekleyeyim.
Isıtmışsın ha.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, biz alıştık artık. Korkan ve kaçan bir hükümetle karşı karşıyayız. Dolayısıyla iş ola bir nöbetçi vardır. Konuşmadığı konuştuğundan daha hayırlı olur çoğu zaman. Çünkü cevap vermek için cevap vermeye çıkan nöbetçi bakanlar çoğu zaman esas bakanlara sorun yaratacak şeyler de söylerler. Onun için cevap beklentisiyle konuşacak değilim. Konuşur muyum, konuşmaz mıyım ondan da emin değilim. Çünkü nasıl ki asgari ücret saptanırken hükümet temsiliyeti bir müsteşarın arkasına gizlendi ve siyasi sorumluluğu üstlenecek cesaret gösterilemedi. Bugün de halkın meclisinde bizimle yüzleşme konusunda aynı korkaklık var. Çünkü ben çok şey söyleyecek değilim asgari ücretle ilgili. Ama sorularım olacaktı. Ve o soruların cevapları bu hükümetin gelsinler. Bu hükümetin asgari ücret konusuna nasıl insan faktörünü ki esasıdır göz ardı ederek yaklaştığının da çok tipik bir göstergesi olacaktı. Şimdi Sadık Bey geleceğine dair haber gönderdi. Çok ilgiyle dinleyeceğim kendisini. O gelinceye kadar biliyor olması gerektiğini varsaydığım şeyi söylemek istiyorum. 2275 sayılı asgari ücretler yasasında asgari ücretle ilgili yapılmış olan tanımı aynen yasa metninden okuyacağım. Asgari ücret işçilere normal bir çalışma günü karşılığı olarak ödenen ve işçi ile eşinin ve bir veya iki çocuğunun, dikkat buyurun lütfen, yeterli beslenme, sağlıklı konut, giyim, aydınlatma ve ısıtma, ulaşım, çağdaş düzeyde sağlık servisi, eğitim, kültür, dinlenme, eğlence ve benzeri temel gereksinimlerini geçerli fiyatlar üzerinden karşılamaya yetecek miktarda olmak üzere saptanan ücrettir. Şimdi ne maksatla belirlendiğini üstüne basa basa ifade ettim ama bir noktanın altını kalın bir biçimde çizmek istiyorum. O da geçerli fiyatlar üzerinden karşılayabilecek düzeyde saptanan ücrettir diyor.
Şimdi eğer geçerli fiyatlar değişkenlik arz ediyorsa elbette asgari ücretin de değişken olması kaçınılmazdır. Ve bu değişim yukarı seyirliyse içinde bulunduğumuz yüksek enflasyon dönemlerinde asgari ücretin artırılması az önce yasadaki tanımda değindiğim sorumlu ihtiyaçların karşılanabilmesi bakımından yeterliliğin sağlanabilmesi bağlamında. Şimdi bir noktaya da dikkat buyurunuz lütfen. Hükümet her yıl 1 Ocak'ta yürürlüğe girmek üzere geçerli gelir vergisi oranlarının saptanmasında matrah dilimlerinin belirlenmesiyle ilgili bir yükümlülük altındadır. Bu yıl bu işlem Ocak ayının son gününde, üstelik yasa gücünde kararnameyle yapıldı. Neden? Çünkü ne yaptığını bilmeyen ama her konuda inat eden bir Maliye Bakanı bu ülkede maalesef görevdedir. Dolayısıyla hayat pahalılığı ödeneğinin saptanmasına ilişkin formülasyonda değişiklik niyetiyle hareket ettiği için o değişikliği başaramayınca gelir vergisine esas matrahların saptanmasına ilişkin yasal düzenleme de maalesef bu mecliste geçirilemedi. Üstelik oy birliği taahhüdümüz olmasına karşın bir inat uğruna bir usul daha yerle bir edildi ve yasa gücünde kararnameyle bu konu hayata geçirildi. Ve o yasa gücünde kararnamenin gerekçesinde şöyle bir ifadeye yer verildi Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. Günümüz sosyoekonomik koşulları dikkate alınarak 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren uygulanacak yıllık gelir vergisi matrah dilimlerinin yeniden düzenlenerek ekonomik kriz ve dövizin yükselmesi sebebiyle oluşan etkilerinin azaltılması ve vergide adaletin sağlanması ihtiyacı doğmuştur. Ne varmış? Döviz sürekli artıyormuş. Dolayısıyla kullandığımız Türk parası değer kaybediyor. Ve bunun anlamı da ekonomik krizmiş. Şimdi ekonomik kriz olduğunu hükümet bu gerekçeye yazmasa da bu ülkede yaşayan her bir birey, her bir hücresiyle hissediyor. Evet, çok derin bir ekonomik kriz var. Ve bu ekonomik kriz herkesin hayatını olumlu, olumsuz etkilemektedir. Sabit ve dar gelirlilerin ama en çok da asgari ücrete muhtaç olanların hayatını olumsuz etkilemektedir. Çünkü az önce saydım yasadaki tanıma, İşçinin, eşinin, bir veya iki çocuğunun yeterli beslenme, sağlıklı konut, giyim, aydınlatma ve ısıtma, ulaşım, çağdaş düzeyde sağlık servisi, eğitim, kültür, dinlenme, eğlence ve benzeri temel gereksinimleri geçerli fiyatlar üzerinden karşılayabilmesi amacıyla asgari ücret belirlenir. Şimdi bu hükümet hoyrat davranarak 2024 yılında hayat pahalılığı ödeneğinin maaşlara 3 kez yansıtılmasına ilişkin bir değişiklik yaptı. Üstelik bunu da aslında ekonomik kriz karşısında maaşlı kesimi koruma niyetiyle yaptığını ifade etti. Ve yolun en başında, daha 2024 yılının ta başında aynı uygulamanın asgari ücret için de geçerli olacağını hem şu anda teşrif buyuran Sayın Sadık Gardiyanoğlu hem de hükümete başçılık eden Ünal Üstel çok net bir biçimde tam da bu kürsüden ifade etti. Nisan ve Ağustos aylarında belirlenen asgari ücrette hayat pahalılığı ödeneği oranında artış yapıldı. Ancak iş 2024 yılının, düzeltiyorum, 2025 yılının ilk asgari ücretinin belirlenmesine, yani 2024 yılının son 4 aylık asgari ücretinin artırılmasına gelince ilgili dönemde, yani Eylül-Aralık döneminde %11.12 hayat pahalılığı gerçekleşmiş olmasına karşın müsteşarının arkasına saklanan bu hükümet asgari ücretin %7,5 artırılması yönünde işverenlerle birlikte bir irade geliştirdi. Öncelikli sorum şudur Sayın Gardiyanoğlu. Asgari ücret eğer az önce ifade ettiğim meselelerin, temel gereksinimlerin karşılanması için verilebilecek en düşük ücretse ve siz tam da matrahlarla ilgili yasa gücünde kararnamenizde ifade ettiğiniz gibi yaşanmakta olan ekonomik kriz çerçevesinde asgari ücreti en azından hayat pahalı oranında artırmayarak asgari ücrete muhtaç olanların beslenme gereksinimlerinden, sağlıklı konut, giyim, aydınlatma gereksinimlerinden, ısıtma, ulaşım, çağdaş düzeyde sağlık servisi ihtiyaçlarından, eğitim, kültür, dinlenme ve eğlence gibi diğer temel gereksinimlerinin hangisinden feragat etmesi gerektiğine dair bir inanç taşıyorsunuz?
Şimdi eğlence, bakınız bazı gereksinimler ve benzeri temel gereksinimler olarak ifade edildiğine göre eğlence, gezme, kültür de sağlık kadar, beslenme kadar, eğitim kadar temel ihtiyaç olarak ifade edilmektedir. Nerede? 2275 sayılı yasada. Dolayısıyla hangi temel gereksinimden feragat etse de asgari ücretli insan onuruna yaraşır bir hayatı sürdürülebilir diye değerlendirdiğinizde %11.12'lik hayat pahalılığı meydana gelmiş bir dönemde, ki bu istatistik kurumunun saptadığı hayat pahalılığıdır. Yurttaşın ve bu ülkede yaşam süren emekçinin yaşadığı, hissettiği hayat pahalılığı çok daha fazladır. Sorarım size, %7,5'la %11.12 arasında kalan farkın nasıl kapatılacağına ilişkin formülünüz vardır. Ha, sakın bana maaş desteğini söylemeyin. Maaş desteğini söylemeyin çünkü orada ırkçılık yapıyorsunuz.
Sen beni yönlendirme. Sen sorunu sor, ben çıktığımda cevabı Hayır, yönlendiriyorsun, bana bunu söyle, bana bunu söyle.
Ben zaten sorumu sor. Ne münasebet? Ne münasebet ya? Ben konuşmama devam ediyorum. Sen sakin ol. Sen payına düşenleri not et. Geldiğinde emin ol ben seni dinleyeceğim. Sakın bana maaş desteğinden falan bahsetme. Çünkü o tam anlamıyla ırkçı bir yaklaşımdır. Irkçı. Neden? Çünkü maaş desteğini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti uyruklu asgari ücretlilere vererek vicdanlarını rahatlatacaklarmış. Bakınız, emeğin milliyeti olmaz. Eğer yürürlükteki yasa asgari ücretin bir ülkede uygulanabilecek en düşük maaş olduğunu söylüyorsa, o maaşın uyruğa göre fark edeceği bir düzenleme sizin hak ve yetkiniz dahilinde değildir. Dolayısıyla siz maaş desteği yapacaksanız halihazırda %11.12 oranında artmış asgari ücretin de aslında bugünün koşullarını karşılamayan, bugünün ihtiyaçlarını karşılamayan bir maaş miktarı olduğunu bilerek hareket edersiniz, maaş desteği sağlarsınız. Ona değecek bir şeyim yoktur. Ama birilerinin asgari ücretin olması gereken noktanın altında kalması bahasına çalıştırılması, diğerlerine de deyim yerindeyse pocket money verilmesini hiçbir şekilde izah edemezsiniz. Bakınız, bu hükümetin iki temel özelliği vardır. Bir, kendilerini insani duygulardan tamamen arındırarak mekanik hale getirmişlerdir. İnsan faktörü hesaplarında yoktur. Söylediklerindeki biçim önemlidir. Rakamlardaki mükemmellik önemlidir. O rakamların insan hayatında nasıl yer aldığının zerre önemi yoktur. Bir. İkincisi, bir devleti devlet yapan hukuki altyapısıdır. Dibine her gün dinamit koymaktan hiçbir çekince duymamaktadırlar.
Abuk subuk konularda yasa gücünde kararnameler. Daha bugün meclisten geçecek olan ve ivediliği günün başında alınmış olan serbest limanla ilgili, serbest limanda uygulanmakta olan harçlarla ilgili 3 gün önce yasa gücünde kararname çıkaran bir hükümet var karşımızda. Siz bunlara hukuktan bahsedemezsiniz. Hukuktan bahsedemediğiniz kimseye siz vicdandan falan da bahsedemezsiniz. Dolayısıyla karşımızda bu kadar hoyrat ama bunu bir siyasetçi cesaretiyle sahiplenemeyecek kadar da korkak bir yapı vardır. Bana kalırsaydı asgari ücreti hayat pahalılığı oranında artırmayacak iradeyi değil müsteşar, değil bakan, başbakan açıklamalıydı. Çıkıp mertçe niyetim budur, bu sebeple bunu yapıyorum demeliydi. Bence izahı yoktu. Bence izahı yoktu. Ama böyle bir işe imza atıyorsaydı hiç kimse vekil kullanmaz. Çıkar kendisi bütün sorumluluğu üstlenir ve yapar. Oysa bırakınız başbakanı, bırakınız bakanı, mesele sadece siyasi sorumluluğu olmayan bir müsteşara emanet edildi ve müsteşar da maalesef boyunu aşan laflar etti. Devlet konuşmaz, devlet yazar. Devletin konuşması yazılıdır. Dolayısıyla siz bir siyasetçi olarak devlet adına söz söylerken buna hakkınız olduğunu bilirsiniz. Ama bir müsteşar, kimse kusura bakmasın, siyasi değerlendirmede, üstelik de kendinden yola çıkarak siyasi değerlendirmede bulunmaz. Bulunursa maalesef bu şekle gelir. Çapul oldu müsteşarınız, paçavra. Emek dünyası karşısında şu kadarcık idari itibarı kalmamış bir noktaya düşürdünüz siz cesaretsizliğiniz nedeniyle müsteşarınızı. Peki bu bakanlık nasıl yönetilecek şimdi? Sadık Bey çok başka bir meslekten gelen, aslında aklındaki de Çalışma Bakanlığı olmayan bir bakan. Bu konuda siz mimar değil misiniz? Bildiğim kadarıyla mimarsınız.
Çalışma değil mi? Çalışma. Neyse sizler.
Allah Allah. Ya çalışma hayatına dair bir uzmanlığın olmadı. Bir çalışma ekonomisti değilsin mesela. Bir işletmeci değilsin. Bir iktisatçı değilsin. O bağlamda söylüyorum. Yani hırpalama niyetim yok. Bu konuya özel ilgin olabilir ama ihtisasın yoktur. Bunu söylüyorum sadece. Dolayısıyla müsteşar son derece kıymetli bir kamu kaynağıydı. Siz müsteşarınızın arkasına saklanarak o müsteşarı deyim yerindeyse bozuk para gibi harcamış vaziyettesiniz. Ama suç sizde değil. Suç bir numarasındadır bu hükümetin. Çünkü bu cesareti söylediği hilafına hareket edecek cesareti gösteren Ünal Üstel göstermeliydi ve çıkıp topluma bunun izahını yapmalıydı. Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, şunu net olarak ifade etmem gerekiyor. Yükselen asgari ücret işletmelerin bünyelerini sarsmaktadır.
Ama asgari ücretin yükselmesi nedeniyle bünyeleri sarsılan işletmeler çaresiz değildir. Çünkü o bedelin bir kısmını, tamamını, hatta üst tamamından fazlasını mal ve hizmetlerinin fiyatlarına yansıtmakta ve sabit ve dar gelirlilere bunu fatura etmektedir. Ama emeğinden başka sermayesi olmayan kesimler aldıkları ücretle hayatlarını düzey kaybına uğramadan idame ettirme yükümlüsüdürler. Ve bu yükümlülük bir haktır da aynı zamanda. Az önce ifade ettim. 2275 sayılı yasa saydığım ihtiyaçların muntazam bir biçimde, minimum düzeyde ama muntazam bir biçimde karşılanması amacıyla asgari ücreti tanımlamıştır. Oysa siz asgari ücreti dönem içinde meydana gelen hayat pahalılığının altında bir oranda artırarak o hakların, o yükümlülüklerin bir kısmından feragata bu insanları zorladınız. Yani yokluğa mahkum bıraktınız. Dolayısıyla benim anlamaya çalıştığım şey bu konuda nasıl bir izah ve nasıl bir çıkış yolu öngördüğünün hükümetin tarafımıza anlatması ve biz de belki göremediğimiz, belki düşünemediğimiz ya da uzmanlık alanımız olmadığı için anlayamadığımız bir tarafı varsa anlarız ve konuyu ona göre değerlendiririz. Teşekkür eder, saygılar sunarım.